Ben size saçınızın teline veririm bu canı. Yavrularım, yavrularım, canlarım benim. Yavrularım, yavrularım, canlarım benim. Ölürüm ben size, kurban olurum aman. Ölürüm ben sana, kurban olurum. Saçının bir teline veririm bu canı inan. Bakışların öldürür beni, yakar yüreğimi benim. Bakışların öldürür beni, yakar yüreğimi benim. Evrişim, evrişim benim, canım ciğerim. <laughs> Evrişim kısmış bana, nasıl yapsam bilmiyorum. Evrişim küsmüş bana, evrişim evrişim.
Ne var?
Aman. Evrişim evrişim aman.
İşim var, yıkanmayacağım.
Evrişim evrişim.